İnsan hakları insanlık için önemli kavramlardan bir tane, iki tane kavram içeriyor aslında. Birincisi insan, ikincisi hak kavramı. Tabii önce hak kavramı üzerinden gitmemiz daha uygun olacağını düşünüyorum. Bir defa hak kavramı dediğimizde başkalarına karşı ileri sürülen bir durumu, özellikle hukuk karşısında kendisini destekleyen, hukuk karşısında var olmasını sağlayan bir imkanı değerlendiren bir kavramdır hak. Tabii ikincisi insan. İnsan olmak tabii beraberinde biz vücut bütünlüğüyle bedensel olarak düşündüğümüz bir varlığı, bir canlıyı anlıyoruz. Tabii insanı diğer canlılardan ayıran temel bir özellik var. O da irade. E, iradeyi yerli yerine koyamadığımız zaman aslında insanla ilgili, insanlıkla ilgili bir sorun yaşıyoruz. Onun için irade aslında tercih edebilme, insanın kendi e, içsel gücüyle e, bir şeyleri e, tercih edebilme, yönelebilme, karşı durabilme, birileriyle beraber hareket edebilme anlamında e, sorumluluk taşımasını sağlama anlamında önemli bir kavram, e, önemli bir güç. Onun için iradenin, iradenin tecellisiyle ilgili aslında insan hakları kavramını anlamak lazım. Yani insanoğlu kendi e, varoluşundan ya da yaratılışından gelen e, temel bazı haklara sahiptir ve bu haklarla beraber var oluyor ve onlarla beraber iradesinin tecellisini sağlıyor. İradenin tecellisi için gerekli olan haklar nelerdir diye düşündüğümüz zaman, yani insanları canlılardan ayıracak temel özellik, evet, yaşama hakkı diyoruz. Bu diğer canlılar için de geçerli olabilecek bir hak olarak kabul edilebilir. Ama onun ötesinde özellikle insanın e, iradesini ortaya koyabilme, insanın iradesini ortaya koyabilmesi için temel haklardan bir tanesi düşünme. E, insanı yine e, önemli kılan, e, ayrıcalıklı kılan, özellikli kılan, önemli kılan e, durumlardan bir tanesi düşünce. Üçüncüsü düşündüğünü ifade etme. Çünkü sadece düşünme pasif olarak insanın varlığı ve iradesi için önemlidir. Ama onu irade, ifade etmesi lazım. Gün yüzüne çıkartabilmesi lazım. Başkalarıyla paylaşabilmesi lazım ve iddiada bulunması lazım. İrade, iradenin tecellisi için ifade önemli dedik. Onun ötesinde bu ifadenin gün yüzüne çıkması, uygulanabilmesi için özellikle başkalarıyla beraber olabilme, yani örgütlenebilme hakkı, bu da yine önemli. Bir diğeri de insanın kendisine ait olan bir düşünceyi, bir düşünceyi, bir e, maddeyi, bir eşyayı başkalarına karşı da ileri sürme ve başkalarına aktarabilme hakkı, o da mülkiyet hakkı olarak tanımlıyor. Yani biz aslında bu söylediklerimizle insan olmanın gereği olan temel haklardan bahsediyoruz. Yani insan kendisini tanımlarken çeşitli artı bazı vasıfları da değerlendirmeye katabiliyor ama bu insan hakları kavramında insan olmanın ötesinde herhangi bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani biz bugün kendimizi ifade ederken memleketimizden, ailemizden, mesleğimizden, siyasi görüşümüzden, etnik kökenimizden vesaire, coğrafi durumumuzdan bahsederek kendimizi ifade ediyoruz. İşte insan hakkı dediğimizde bunları değerlendirmeye almadan sadece insan olmanın gereği olan haklar, ki insan olmanın gereği olan haklar dediğimizde de özellikle başkalarına karşı her zaman her yerde ileri sürülebilen haklar. Yani burada tabii sınır başkalarının hakkının başladığı yer. Bu klasik bir sınırlandırma tabiri. Onun ötesinde eğer bu haklara sahip olduğunu insan düşünüyorsa bunu zaman ve mekan mefhumunu dikkate almadan her zaman ileri sürmesi gerekiyor. Yani dün insan olmanın gereği olan sahip olunan haklar bugün de yine insanlar için geçerli olmalıdır. Bu bağlamda insan hakları her ne kadar sadece modern dönemin bir ürünü, modern dönemin ortaya çıkarttığı bir hak durumu gibi düşünülse de aslında öyle değil. Yani geçmişten günümüze bu hakkın, insan hakkının gereği olan özellikleri, vasıfları aslında dinler, düşünceler, felsefi yapılar da ortaya koymuştur. Onda farkında olmamız lazım. Modern dönemde belki insanlar açısından sistematik olarak insanlığın yaşadığı dramlar dolayısıyla bazı konuları, sorunları ortadan kaldırabilme adına bugün Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi olarak belirlenen bir metin ortaya çıkmıştır. Ama biz biliyoruz ki özellikle dinler, ki bu coğrafyada insanların çoğunun dini olan İslam dini bu anlamda çok önemli hak sınırlamalarını ortaya koymuştur. Ve bunların her zaman her yerde herkese karşı ileri sürülebileceğini de beyan etmiştir. Bu açıdan da önemlidir. Tabii insan haklarının bu söylediklerimiz ne, iradeyi ortaya koyabilmek açısından negatif hak olarak da ifade ediliyor modern dönemde. Yani düşün, yaşama, düşünme, ifade, örgütleme, mülkiyet hakkı modern dönemde negatif hak. Yani başkalarının buna müsaade, dokunmasına müsaade edilmiyor. Bu başkaları buna müsaade dokunduğunda o hak hak olmaktan çıkmaya başlıyor. Yani bir kişinin e, yaşamı, yani beden bütünlüğünün korunması, e, psikolojik e, durumu da dahil olmak üzere o e, ruh ve beden bütünlüğünün korunması, bunu herkese karşı her zaman ileri sürmesi gereken bir hak. İkincisi e, düşünme. Yani neyi düşüneceğine, nasıl düşüneceğine bir başkasının karar vermemesi lazım. E, Üçüncüsü ifade. İnsanlar kendilerini nasıl ifade eder? Tabii biz genel itibariyle hep aklımıza yazılı ve e, sözlü olarak geliyor ki özellikle e, Türkiye'de ortalama insan hep sözlü e, ifade aklımıza geliyor. Oysa ki insanların özgün bir şekilde kendisini estetik bir şekilde ifade edebilmesinin yolu sanattır. Sanat da bu anlamda en önemli ifade biçimlerinden bir tanesidir. Yani nasıl ifade edeceğine kişinin kendisinin karar vermesi lazım. Yani iyi bir resim çizen birine kendinizi sözlü olarak ifade edin, kendinizi müzikle ifade edin gibi bir yaklaşımla aslında onun iradesinin tecellisi engellenmiş oluyor. Bir diğeri bu ifadenin hayat bulması için başkalarıyla birlikte örgütlenmesi. Örgütlenme hakkı da bu anlamda önemlidir. Yani örgütlenmenin nasıl olacağını, kimler tarafından gerçekleştirileceğini bir başkasının ortaya koymaması lazım. Modern dünyada bugün örgütlenmenin çok çeşitli türleri bulunmaktadır. Yine bir diğeri de mülkiyet hakkı. Özellikle biz mülkiyet hakkı dediğimizde telif hakkı çok önemli. Yine iradenin tecellisi bağlamında, başkalarına aktarılması bağlamında önemli. Tabii bu söylediklerimiz negatif, başkalarının dokunmasına müsaade edilmemesi. Modern dönemde ise başkasının baskısı altına kalma durumunda özellikle ve özellikle modern dönemde devlet devreye giriyor. Yani modern öncesi dönemlerde de devlet var, siyasal iktidar sahipleri var ama bugünkü e, ulaşım ve iletişim imkanlarına tam olarak sahip olmadıkları için kendi sınırları içerisinde e, bugün modern devletin sahip olduğu e, imkanlara sahip değiller. Toplum üzerindeki, toplumsal ilişkiler üzerindeki e, baskıya, e, belirleyiciliğe e, çok da sahip değiller. Ama bugün modern devletle beraber özellikle teknolojideki gelişmeler devletin toplum üzerindeki, toplumsal kesimler üzerindeki ve bireyler üzerindeki etkisini artırmıştır. Ve bu, bundan dolayı da insan hakkının kime karşı savunulması gerektiği konusu özellikle özellikle devlete karşı. Çünkü devlet siyasal iktidar sahibi olarak yasama, yürütme ve yargı, yani kural koyma, kurala göre bir e, sevk ve idare, uymayanları cezalandırma. Bu üç faaliyeti yürüten ve bu üç faaliyete e, sahip olan faaliyetin kullan e, faaliyetin kaynaklarına e, ve onun sağladığı güç ve imkana sahip olan, iktidara sahip olan devlet e, mutlaka ve mutlaka insan hakları bağlamında sınırlandırılmalıdır. İşte bu sınırlandırma dolayısıyla da e, bu sınırlandırma arayışı e, özellikle siyasal alanda birkaç tane farklı e, durumu beraberinde getirmiş. Birincisi anayasacılık hareketleri denen e, devletin temel e, özelliklerini belirleyen üst metinler olarak anlaşılıyor. Ama daha da önemlisi en zayıf olan, ki bir toplumda en zayıf olan kimdir diye sorulduğunda bireydir. Yani biz bazen diyoruz işte dezavantajlı kesimler bu anlamda zayıftır ama dezavantajlı kesimler içerisinde de birey, mesela diyelim engelliler, çocuklar, yaşlılar içerisinde de bir tek olan daha dezavantajlı bir durumdadır. Yani o en dezavantajlı olan kişiye karşı, kişinin bile hakkının devlet karşısında savunulması. Tabii bunu yapabilmek için anayasanın bunu güvence altına alması lazım ki eğer bunu güvence altına alıyorsa gerçek manada bir anayasadan bahsedilebilir. İkincisi gücün tek elde toplanmasının engel olunması. Yine insan haklarının korunması için özellikle yasama, yürütme ve yargı gücünün tek elde toplanmasının engellenmesi, yani güçler ayrılığı prensibini bir şekilde gerçekleştirilmesi. Bu önemli. Üçüncüsü bir diğer önemli husus siyasal alanda e, toplumsal e, yapının, toplumsal kesimlerin de bir şekilde söz hakkı alması, e, kendileriyle ilgili, çevreleriyle ilgili alınan kararlarda etkili olabilmesi. Yine bu da insan hakları bağlamında önemli hususlardan bir tanesidir. Tabii bunları söyledikten sonra e, insanoğlu sadece bu söylediğimiz negatif haklar bağlamında kendi haklarını tam anlamıyla güvence altına alır mı? E, ikinci bir sorun, e, bu soruna karşılık da bu defa e, ikinci kuşak haklar ortaya çıkmış. Yani sosyoekonomik haklar denilen. Yani bu sosyoekonomik haklar dediğimizde dezavantajlı kesimlerin mutlaka mutlaka kendi iradesini tecelli ettirebilmesi için, gerçek manada haklarından yararlanabilmesi için insan onur ve şerefine yaraşır düzeyde bir e, yaşama standardına sahip olması lazım. Yani bu anlamda kendi ayakları üzerinde duramayan, kendi ayakları üzerinde durması çok mümkün olmayan kesimlerin mutlak surette devlet tarafından desteklenmesi lazım ki gerçek manada hak kullanımına ve özgürlük alanına sahip olsun. Bu, bu, bu bağlamda insanın e, yeme, içme, barınma, sağlık, eğitim hakkı gibi hakların mutlaka güvence altına alınması lazım. E, bu haklar güvence altına alınmadığı zaman biraz önce söylediğimiz negatif hakların kendiliğinden var olması çoğu zaman anlam ifade etmeyebilir. Yani bir kişinin aç ve açıkta kalması onun ne düşüneceği konusunda özgür bir düşünce hakkını gerçek manada kullanabilmesi hususunda önemli bir sorun alanı üretecektir. Onun için ne olması lazım? Mutlaka insan onuruna ve şerefine, şerefine yaraşır düzeyde bir geçim standardına sahip olması insan hakları bağlamında, özellikle pozitif haklar bağlamında önemli hususlardan bir tanesini oluşturmaktadır. Bir diğer üçüncü hak, özellikle insanlık sorun yaşadıkça bu haklar aslında genişlemekte. Çevre hakkı denen üçüncü kuşak haklar var. Burada ise önemli olan insanların içinde yaşadıkları çevrenin ekolojik sistemin ekolojik dengeyi koruyabilecek bir süreç yaşaması, ekolojik sistemde sorunlar yaşamaması. Çünkü en nihayetinde yaşadığımız çevre geçmişten bize miras ama gelecek için de bizim emanetimiz. Yani biz onlardan emanet almışız aslında. Bunun da farkına varılması lazım. Bu anlamda çevre hakkını öne çıkartıyorlar ve çevrenin korunmasını bir hak olarak herkesin sağlıklı ve yaşanılabilir bir çevrede yaşaması, yaşama hakkına sahip olduğunu belirtiyorlar. Bu da önemli haklardan bir tanesi. Bir diğer hak özellikle İnsanlar arasındaki ilişkilerde birey tek başına yeterli olmadığı için kendisini ifade edebilmesi, kendi insanın kendisini gerçekleştirebilmesi için içinde yaşadığı toplumsal kesim, yani kolektif haklar, kimliklerini, kendi yaşam tarzlarını, inançlarını hem yaşaması hem de kendinden sonraki nesillere aktarabilmesi, bu da önemli haklardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu söyleyeceğimiz, söylediğimiz dört hak da aslında insanın iradesinin tecellisini, kendisini gerçekleştirmesini sağlayan temel haklardır. Bu hakların herkese karşı her zaman savunusunun yapılması lazım. Bu Batı dünyasında genel itibariyle piyasa aktörleri aracılığıyla e, savunulan bir hak gibi görünüyor. Ama biz biliyoruz ki aslında bunlar ideale dayanan, inanca dayanan, ahlaki bir duruşla sergilenen ve ahlaki bir duruşla savunulan haklar olmalıdır. Bunu hak sahiplerinin her zaman her yerde e, muhatabıyla e, düzgün bir şekilde ilişkiye kurar, ilişki kurarak savunması gerekiyor. Aksi takdirde sadece siyasal iktidarlara, e, kamuya bu hakların savunusu e, ve hakların gereğinin yapılması beklenirse bu insanlar açısından önemli sorun alanları oluşturmakta, e, oluşturmuştur da. Onun için mutlaka mutlaka ahlakla insan hakları bağlamında iyi bir ilişki kurulması gerekmektedir.
İnsan Hakları Günü vesilesiyle e, insan hakları üzerinde yeniden tefekkür etmekte fayda var. E, bu bağlamda sorulacak belki ilk soru, İnsan hakları hangi değeri temsil ediyor diye bir soru sorarak başlamakta belki fayda var. Çünkü biliyoruz ki e, hürriyet bir değerdir, adalet bir değerdir. E, bu değerlerin her biri mustakil olarak e, bir şeyi ifade eder. Yani adalet herkese hakkını vermeyi, hürriyet kişinin e, iradesinin engellenmemesini ifade eder. Peki insan hakları dediğimiz zaman biz neyi kastediyoruz? Bu değerlerden mustakil olarak neyi ifade etmek istiyoruz? Bunun aslında en yalın cevabı şu olsa gerek. İnsan hakları dediğimiz zaman doğrudan insanlık vasfı ile ilişkilendirilebilen değerleri insan hakları kavramını bir bağ olarak kullanıp bir araya topluyoruz ve bunların tamamına insan hakları diyoruz. O zaman insanlık vasfı kavramı önem arz etmeye başlıyor. Yani bir e, e, düşünceye, bir talebe insan hakları olarak değer atfedebilmemiz için onun insanlık vasfıyla örtüşüp örtüşmediğini sormamız lazım gelir. Bu noktada peki insanlık vasfı neye karşılık gelir diye sorduğumuz zaman insanlık vasfıysa insanın ahlaki doğasını, insanı diğer canlılardan ayırıp bir tür olarak saygın, muhterem bir varlık kılmasına yol açan özellikleri ifade eder. Dolayısıyla insanlık vasfı kavramı pespaye değerlerin, pespaye taleplerin, pespaye düşüncelerin makes bulduğu bir merkez, makes bulduğu bir nitelik değildir. Bunu dışlar. Yani bir vasfın insanlıkla ilişkilenmesi onun yüce bir kıymet, yüce bir değer olmasını gerektirir. Dolayısıyla bir insanın e, talep ettiği her şey doğrudan insan hakları kavramının içerisine girmez. Girmediğinin e, bir gereği olarak da bugün birçok mesele tartışıldığı zaman Bu gerçekten bir insan hakkı mıdır sorusunu e, sorma ihtiyacı olur. Eğer bu soruyu sormazsak, e, yani ifadem hoş buyurulsun, birçok yanlış düşünceyi, yanlış eğilimi, hatta tırnak içerisinde azgın eğilimi insan hakları kavramı içerisinde normalleştirmek, insan hakları kavramı içerisinde içselleştirmek gibi bir sorunla karşı karşıya kalabiliriz ki bu en büyük zararı insan hakları kavramının kendisine verir. Dolayısıyla insan haklarını bir değer olarak temellendirmek istediğimiz zaman insanlık vasfına atıfta bulunma ihtiyacımız var. Bunun devamında da insanın muhteremliğini, saygınlığını aslında insanüstü bir kaynaktan refere ederek gelmemiz gerekiyor. Eğer biz insanın saygın ve muhterem olduğunu insanı aşan bir değerle ortaya koyamazsak, o zaman insanın değerini insanların insafına bırakmış oluruz. Halbuki insanın kıymet ve haysiyeti ve şerefi insanların insafına bırakılamayacak kadar önemlidir ve insafına terk edilmeyecek kadar hayatidir. Peki nedir insanı insanlığına değer katan? Aslında bu insanın yaratılışıyla gelir. O bakımdan e, örneğin İslam dininde, Kur'an'da Rabbimiz buyurur ki, der ki biz insanı e, şerefli yarattık der. Biz insanı kerim kıldık der. Adem oğlunu der. Hatta ifadeyi böyle geniş kullanır. Kerim kıldık der. Şerefli kıldık der. Dolayısıyla kerim olarak yaratılmıştan, yaratılmış olmaktan gelen, kerim olarak var edilmişlikten gelen bir saygınlığa insan e, sahiptir. Ve bu bakımdan kültürümüzde e, yer bulan e, işte e, insana Allah onu yarattığı için değer vermek, yaratandan ötürü kıymet vermek ne yapar? Kutsal, geniş, uygulanabilir bir insan hakları düşüncesinin ortaya çıkmasına yol açar. Bugün insan hakları kavramını konuştuğumuz zaman e, özellikle e, hak sahibinin karşı tarafa karşı talep ettiği, iddia ettiği bir yetki üzerinde dururuz. Hatta modern insan hakları söyleminde bireyin devlete karşı iddia ettiği bir haktan söz ederiz ve insan hakları kavramı bir şekilde birilerine karşı talep şeklinde e, temellendirilir. Biri talep edecek, öteki bu talebe boyun eğip onu yerine getirecek. Bu bazen karşıdaki şahıs olur, bazen bir devlet kurumu olur, bazen başka bir kendisinden daha yetkili bir merci olur. Şimdi insan hakları kavramının evet gelişiminde e, e, özellikle Batı dünyasındaki gelişimi itibariyle böyle bir yapı vardır. Çünkü İşte birinci kuşak haklar, ikinci kuşak haklar, üçüncü kuşak haklar diye tabir edilen kuşakların her birinde belli bir mücadelenin olduğunu görürsünüz. Bu mücadelenin bir kısmı işte oy kullanma hakkı, seçme seçilme hakkı gibi devletin yöneticilere karşı ileri sürülmüş. Sonra sendika vesaire insanların çalıştıkları fabrikatörlere, kapitalist efendim baronlara karşı ileri sürülmüş ve bir mücadele neticesinde kazanılmış. O bakımdan insan hakları teorisi batıdaki yapısı itibariyle mücadelecidir ve karşı taraftan ısrarla bir şey talep edicidir. Fakat, fakat insan haklarının aslında bir başka boyutuyla ele alınmaya ihtiyacı var. O da şudur. İnsan hakkı sadece kişinin karşısındakinden talep edeceği bir hak değil, aslında karşıdaki kişiye karşı gözetmesi gereken bir hak olduğunun da fark edilmesi lazım geliyor. Bu noktayı fark ettiğimiz zaman o zaman insan hakları kavramı salt bir hak olmaktan çıkıyor, aynı zamanda bir ödeve dönüşüyor. Yani bizim insan olarak insan haklarımız olduğu gibi insan ödevlerimiz de vardır. Bir insan hakkının gerçekten talep edilebilmesi, bunun yanı sıra bir insan olarak yerine getirilmesi gereken ödevleriyle de ilişkilidir. O bakımdan mesela bizim mensup olduğumuz İslam medeniyetinin perspektifinden konuya bakıldığı zaman görülür ki yani e, hak dediğimiz kavram aslında karşıdaki kişiye karşı ödevlerimiz bağlamında ele alınmış ve herkesin kendi ödevini yerine getirdiği bir dünyada hakların garanti edileceği düşünülmüştür. Dolayısıyla başkasının korunan hakları üzerinden herkesin hakkının korunması, herkesin hakkının muhafaza edilmesi gibi bir yaklaşım biçimi ortaya konmuş ve aslında bu haklar, ya bugün bizim evrensel insan hakları olarak tabir ettiğimiz haklar, özü itibariyle baktığımız zaman e, İslam medeniyetinin kurucu değeri olan e, İslam'ın e, ortaya koyduğu temel perspektifler olduğu görülür. İslam uleması e, Gazali'den Şatibi'ye, e, İz bin Abdüsselam'dan Karafi'ye kadar birçok e, ilim adamı dinin genel maksatları nedir diye bir soru sormuşlar. Ve bu soruya cevaben e, Şatibi diyor ki sadece İslam dini özelinde değil, bütün dinlerin temel maksatları insanların beş temel e, ihtiyacını darurat-ı hamse diye tabir edilen beş temel ilkeyi korumak ve muhafaza etmektir. Bütün Allah'ın gönderdiği semavi vahiylerin beş temel amacı vardır. O da kişilerin canının korunmasıdır, Aklının korunmasıdır, ırzının korunmasıdır, malının korunmasıdır ve aklının korunmasıdır. Dolayısıyla beş temel maksadı merkeze korlar ve bu beş temel maksat aslında bugün bir insan hakları teorisine dönüştürülecek olursa mekasıt hak kuramı diye tabir edeceğimiz beş temel değeri merkeze alan ve kökü bu beş temel değere dayanan bir insan hakları kavramını ortaya çıkarır. Mesela hıfzu din diye tabir ettiğimiz dinin korunmasından yola çıktığınız zaman dini korumak neyi gerektirir? Kişinin inancını seçebilme hakkını getirir. Neyi gerektirir? İbadet yapma özgürlüğünü getirir. Neyi gerektirir? Bir kimsenin dinine, inancına haksız ithamlarla saldırmama, hakaret etmemek ve aşağılamamak gibi yetkileri getirir. Bunun dinini başkasına anlatma hakkını da içerir. Yine akıl emniyetini merkeze aldığımız zaman, akıl güvenliğini sağlamak dendiği zaman buradan insanların bilgi hakkını, eğitim öğretim hakkını, bilginin efendim iğdiş edilip insanların aldatılmaması hakkını, insanların yalan haber bombardımanına muhatap kılınmaması hakkını gibi hakları doğurur. Yine bu aklı korumak için insanları uyuşturucu gibi, sarhoşluk verici maddeler gibi birçok noktalardan da korunarak bu hakkın yasaklar getirilerek bu hakkın korunmasını gerektirir. Bunları bu çerçevede uzatmamız mümkün. Yani bütün temel hakları bir temel değer üzerine bina ederek getirirsek eğer, o zaman gerçek manada bir insan hakları kavramına ulaşırız. Ve bu insan hakkı bizim için içsel olur. Özdeşle, özdeşleştiğimiz, benimsediğimiz, özümsediğimiz bir kavram olur. Aksi takdirde insan hakları kavramı sanki bizim işte belli günlerde hatırlamamız gereken, zaman zaman bir törende takmamız gereken bir rozete dönüşür. Ve bu rozete dönüştüğü zaman da insan hakkı bizim için işlevsel olmaz. Bugün günlük hayatımızda, günlük hayatta insan hakları ne işe yarıyor? İnsan hakkını nerede gözeteceğiz? Günlük hayatımızda hepimiz bir hayat yaşıyoruz. Bir yerde çalışıyoruz, bir ailede oturuyoruz, bir arkadaş grubumuz var. Bir sokakta yürüyoruz, bir araca biniyoruz. Bu alan içerisinde bizim için insan hakları neyi ifade ediyor? Eğer insan haklarını bu şekilde güncel hayatımızın merkezine indirebilirsek o zaman anlamlı bir yol çizmiş oluruz. Mesela bir iş yerinde çalışan bir kimse için insan hakkı kavramı acaba işini doğru yapmakla ilişkilenebiliyor mu? İşini zamanında gereken özeni göstererek yapmak, karşıdaki insanı bekletmemek, yormamak, rencide etmemek, kuralına esasa göre yapmak gibi bir bütünlük içerisinde bu adamın hayatına gelebiliyorsa eğer, insan hakları anlamlıdır.
Ya da komşulukta bir insan kendi komşusunu rahatsız etmemek gürültüsüyle, efendim çöpüyle, kokusuyla rahatsız etmemek gibi ya da diyelim ki banyosunu bile yıkarken aşağıdaki kişinin evine zarar vereceğini hesap edip önlemler alarak bunu yapmayı düşünebiliyorsa bu insan gerçek manada insan hakları bir komşu olarak hayatına girmiştir. Ya da cenazesinde e, yapması gerekeni yapabiliyorsa bunun için insan hakları kavramı e, bir anlam ifade edebiliyor demektir. Yoksa eğer insan hakları kavramını sadece biri canımızı yaktığı zaman feveran etmek için kullandığımız bir araca dönüştürmüşsek ya da Batı dünyasının bugün İslam dünyası üzerinde kullandığı gibi efendim kendisine boyun eğmeyen iktidarlara boyun eğdirmek için efendim kullandığı bir kılıç gibi e, sallıyorsa insanlar, bu anlamda insan hakları işlevsel ve anlamlı olmayacaktır. Anlamlı kılmak istiyorsak bunu gerçek yerinde, gerçek manasında ve gerçekten hayatımıza bir değer katarak insanlık vasfına uygun vasıflarla ilişkilendirerek, yoksa insanlık vasfına zarar veren, insanlığa zarar veren, insanlığın geleceğine adeta kezzap suyu döken görüşlere ve fikirlere insan haklarını bir şemsiye yaparsak, doğrusu insan hakları bunların şemsiyesi olmaya elverişli değildir. Ne gün insan hakları bu tip şeylerin şemsiyesi yapılır, gerçek değerinden uzaklaştırılırsa o zaman insan, insan hakları gerçekte anlamını, gerçekte etkisini kaybeder. Ya politik bir araca dönüşür, ya akıl almazların, yanlış iddiaların içinde örtündüğü, kamufle olduğu bir araca dönüşür. Böyle olduğu zaman da bu kavram hayatımızda anlamını, önemini kaybederek gider. Buna karşı yapılması gereken şey nedir? Bu kavramı asli değerine tekrardan döndürmek ve gerçekten insana değer katan, haysiyet katan, onur katan, saygı katan, nezaket katan bir değer olarak hayatımıza katmak gerekiyor. Bunu başarabilirsek insan hakları hayatımıza, dünyamıza güzel bir değer katmaya devam edecektir.